Herkese selamlar. Ben de bugün arkadaşlar efsane maçlar atacağız. Bakalım turnuva var mı? Altın tacımız zümrüt. Bunu tamamlamışız 100 puan. Şu an şu baron sunucu bile arkadaşlar bütün elmasları, bütün altınları harcayalım sizlerle. Vallahi ben harcayalım yani. Sizin için ben razıyım yani. Arkadaşlar bu özel kazı kazan neymiş böyle ya? Bu özel kazı kazan gelmiş. Arkadaşlar şu elmas çıkabilir. Enerji şeyi. 1 2 3 yıldız belki şunu tıklasam mı lan? Ama ona abi kazık ya. Bak bu kadar yazık yani. Şu 16.000 veriyorsun. Versek mi ya? Sizin için. Verelim gitsin be. Sizden önemli mi bu arkadaşlar? 5 elmas güzel. Uğurluyuz reis. Hadi bütün altınları harcayalım reis ya. Allah bütün altınları harcayalım. Bütün paraları maralar şu. Hadi şu golü alalım. Şunu yükseltelim. Aa, yükseltemiyoruz. 55 tane elmas gerekiyor. Günlük görevlere girdiğim zaman evet abi altınları alalım. Altınlar önemli. Yani bu sizden önemli arkadaşlar. Siz daha önemlisiniz. Bak ben sana diyeyim yani. Başka var mı? Abi şimdi maçın oyuncusu oyna diyor. Ya oynayalım. Yani arkadaşlar bunlar sizden önemli değil. Tamam mı? Maç 2 maç 3 yani. Ama kazık yani. Sakın denemeyin. Abi oyuncu adına mega paket yakalasak ne hoş be. Ama abicim. Böyle şeylere yapmayın abi, yapma, boş ver. Buna çift gol, mit gol, çift golü seçelim abi. Çift gol abi seçemedim. Çift gol seçelim zaten. 5 saniye çift gol. Abi süper güçleri var. Hiç süper güç yok ki zaten. Büyük kale kalsın mı? Şuraya ekleyelim. Ne yapalım? Büyük kale ekleyelim. Ah be, şu ters yeri ekleyelim abi. 1300 altın. Şunu şuraya ekle. Abi ben büyük kale gitti ya. Ben büyük şey yapacağım. Büyük kafa. 6000'i verdik.
Şimdi seviye attık. Seçelim şunu. Abi 2 yükseltme kalmışlar. Ne yükseksek? Aa, ben bütün paramı harcıyorum. Bütün paramı. Bu sizden önemli değil, tamam mı? Asla sizden önemli değil bunlar. Ayrıca gitsin abi. Bas gitsin. Güç engelleyici. O değildir. Ne yapalım yani? Şimdi abicim şey yapalım. Büyük kale, büyük kafa, büyük mü neyse işte o bilmem ne bilmem ne. Son bir yükseltme kaldı. Aa, max mı bunlar? Aa, bunlar max. Herhalde max bakayım. Ya yo yo. Şu büyük kafayı yine yükselteceğim. Bismillah, verdik parayı. Ve yükseltti 5. seviye oldu. Harika. 55 elmas şunu seçelim gitsin. Şimdi 34 yükseltme diyor bize. Ya biz elimden geldiğimiz kadar yükseltelim. Şu üçü de açalım ben, ne güzel olur. Ha abi aynen ha, slot da açalım. Slot da açalım. Çok önemli slot. Slot da açalım. La ne var slot? Şunu yapabiliriz. Şuna bakayım. Şunu yükseltsem. Koyayım. 30 bini verdim. Yükselttim. Bunu verdim, yükselttim. Slot açalım biraz. Hesaba katkı olsun. <clears throat> Şunu aldım, şunu ekleyeceğim. Abi 50 elmas diyor. Tüh. Boşu boşuna yükselttik. Abi sizin şanslı bir tane daha kaç kazan yapayım. 2 kat DP çıktı abi ben. Abi 3 kat puan çıkmaz mı bakayım? 2 kat puan ya da 3 kat puan. 2 kat altın, 2 kat puan, 2 kat. Abi bir 16.000 daha verelim. Çöp be. Aa 3 süper gücü alalım dur ya. 3 süper gücü çıkar mı şuradan? Çıkar mı? Bakalım. Ah be, DP çıkıyor. Ben ne yapayım DP abicim? Bana enerji var, bir şey var ya. Ne veriyor? Oo, çift gol. Güzel bir çift gol değil. Onu zaten bekliyorduk bir de. Bir de şunu yapalım. Hadi be. O sezon bileti bir tane. Abi elma çıkacağı yok ya.
Son kazanımız bismillah. 5 elmas kesin. Kesin klon top zaten. İlk klon top değil. Büyük kafaya açtık, şeye açtık. Mesela klon top iyidir. Sana şunu yükseltelim. Abi bir süper güç daha yükseltelim. Yükseltemeyiz şunu. Ne yükseltse bomba top yapamayız. De bunu yükseltelim. <clears throat> Ya abi ya hesap iyi şu anda. Kağıtı şunu şuraya alalım. Şu golü da şuraya alalım. <clears throat> Şey ay bak yine gitmiş. 4 de şunu aldım. <clears throat> İlk katmanı da aldık. Konuşalım 7 dakika olmuş, hemen maça gidiyorum. Ay yine top sepeti verecek beni, hiç sevmem top sepeti. Neyse. Güzel ödüller çıkıyor ama. <clears throat> Bize bol ödül ve bol şeyimize ihtiyacım var abi. Güzel. Güzel. Bu çok güzel dedim. Sen büyük... Abi ne oluyor ya? Anlamadım gitti ha. Lan dur. Abi oraya basacaktım, çıkmadı. Ters yön. Abi ben ne yapıyorum ya? Ha tamam. Abi ne? Ne oluyor? No. No no. Saçları harcadık, bitti yani. Ya abi gelelim de süper işimi çarpmış. <coughs> Önemli değil bizim için. Bak ters yön yaptı. Severiz ters yönü biz kardeş. Şuraya nasıl atıyor? Oğlum senin şeylerin gözüküyor zaten. Baksana. Seni görüyorum yani, buradasın. <clears throat> Küçük kale işe yaramaz. Ama bu beni yener gibi gözüküyor ha. Demir pes etmez. Bu savaş bitmez. Demir pes etmez. Bu maç bitmez kardeş. Bunu kim demiş? Demir abiniz demiş. Ben pes etmem. Normalde pes ederdim ama artık pes etmem. Bu maç da bitmez. Haberin olsun bebek. Ya öyle üzülürsün. Hadi lan. Abi inşallah bot değildir. Bir şey değil. Laf atacağım ama. Hadi. Hani sen beni yenecektin. Hani küfür emojisi atıyordun. Hani.
Bak hala. Hani küfür emojisi atıyordu. Şimdi de ağla, üzgün emojisi atıyorsun ha. Ha öyle olur işte öyle. Ha, öyle. Öyle üzülürsün bebeğim. Erken konuşmayacaksın. Erken konuşmak değil. Son gülen iyi güler. Bu atasözünü boşuna dememişler. Atasözü mü ne işte. Abi ne yapıyor adam ya? Lan, lan. 9 tane gol yedik ama ben yendim sonuçta. Abi yine gol yedim. Hop. Bitti maç. Son gülen iyi güler. Abi adam inşallah bottur ya. Çok kadar laf attık ha. Bakayım. Abi gerçekmiş. Allah kahretsin gerçek. Şu top spin'i güzel bir şey. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Ay iyi yani. İdare eder. Like puanı almadık. Neyse boşver. Almayalım. Ya keyif mi maç olsun. Ne bunun karakterin adı neydi ya? Hadi bebeğim gel. Oo, dur dur dur. Abi top başka yere gidiyor. Ne oluyor? Kafa topunda ne oluyor? Bir de bot atmayın abicim. Gerçek mi? Yakupen. Bot herhalde. Ama orta açtı. Bir bakayım ya bu bot muymuş neymiş işte bunun adını. <clears throat> Dur. <clears throat> Çok kötü öpsürüm tuttu neyse. Abi gerçekmiş. Ben de sandım bot ya. Akün Deniz her maçta yenmiş yani, aferin. Bu pes etmez ya. Pes etmez abi, yok. Eder mi yoksa? Yok abi bu pes etmez. Bu asla pes etmez. Bu pes etmez ben sana diyeyim. 20-0 21 de yensek bu pes etmez. İyi adam ya. Pes etmez gibi duruyor ama. Biz de pes etmeyiz kardeşim. Biz de pes etmeyiz. Biz de pes etmeyiz reis. Ben pes ettiğimi hiç gördün mü? Gördün ama. Artık pes etmem ben. Bu savaş bitmez. Al sana. Al sana. Gel buraya. Hop. Yerde. Hop. Hop. Abi nasıl gol oldu ya? Ben ya olmaz böyle şey. Dur. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya Rabbim ya Resulullah ya. Kafam bullak bullak oldu vallahi. O, al sana. Mükemmel bir gol dostum. Silahları saklıyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Ne oldu şekerim? Abi dur hadi. Abi şurada bir çift gol basalım be. Çift gol. Ah be. Büyük kafayla saldırıyorum. Gol. Ha sesini açtım dur.
Aman Allah'ım, o nasıl bir
Büyük kafa da büyük kafa. Hop.
kalesine geçti. Klon geldi.
Hop.
Hakemin düdüğü çaldı.
Ha işte öyle olur. <clears throat> Muskale, muskale işe yaramaz muskale. <laughs> Nasıl espri ama ya. Ben derim abi bu adam pes etmez, bu adam iyi. Den den.
Adeta gole doydu ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.
Af. <clears throat> Devam edelim. Of, kral çıktı kral. İki maçı da yenememiş. Bakalım beni yenebilecek mi? Erkenden konuşmuyorum be.
Gücünü erken kullandı.
Ve
Orta şut buzdan hışımla çıktı.
buradan ışınla çıktık.
Bakalım ne olacak?
Bunlar olabilir. Bunlar olabilir reis.
Gol gol.
Daha çok, daha 78 saniye var daha dur.
Sürekli 90'ı görüyor.
Şöyle hop şöyle. Bak bu kardeşimiz hiç kaleden ayrılmıyor. Ceza yiyecek.
Top ağlarla buluştu. Ateşli top
Hop bitti.
gol.
Hop su.
Bir gol nefis.
Hop şu.
Maç bol gollü başladı.
Hop.
İki oyuncu da çok istekli oynuyor.
Hop.
Topu sektirerek atak başlattı.
Çup çup.
Gol geliyor.
Haha büyük kaleyle gol.
Çift gol kullanıldı.
Ama böyle de olmaz ki yani. Böyle de olmaz ki. Böyle de olmaz ki.
Gol getirdi.
Hadi. Hadi buskale yap. Hadi ya buskale yap bir kere ya. Yap ya abi korkak ya. Hadi ya buskale yap.
Mağlup oyuncu erken
Ama adam da inşallah video görmez. Ben laf attım kadar. Hadi. Hadi buskale yap diyorum seni. Hadi. Hadi ya.
vurdu ve gol.
Ha, yap.
Oradan golü var. İşte gol.
Hadi abi kendi kaleme atayım. Hadi.
Diye girildi. İki oyuncunun harika.
Hala dur. Hadi be bir buz kale yapamadın. Ya buz kale yapma ha. Şimdi mantık yapacağım bak.
Son süper güçleri ne zaman kullan? İkinci bir oyuncusu daha var artık.
Lan! La abi süresi bitti ya. Korktum ha. Şey yapacaktım süresi bitti. Abi kronu yükseltelim paramız olsun.
Ters yön özel gücü basıldı.
Hop.
Şut çıkardı.
<laughs> Şaşırtma.
Müthiş. Artık son düdük bekleniyor. Amaç hakem maçı bitti.
Beni bayıltacağını ben onu bayıltamam.
Bol gollü bir maç oldu.
Şunu da yenmeye çalıştık abi be. Adam iki kat puan almış. Bak gidiyor. Birinci olmaya çalışıyor. Allah Allah. Allah Allah. Stadyum deve. Stadyum. Stadyum 9'a geçtik. İki kat puan yok abicim maça devam. Da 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 da. Rakip bulundu. Spalsi.
Sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı.
Siparişlerine güvenmeyeceksin abi.
Düdük çaldı.
Kendine güvenmeyeceksin. Şansa güveneceksin reis.
Geldi.
Yerden attı rakip.
Oyuncu zıplarken altından gol peşinde.
Hop.
Geniş geçit vermiyor.
Kafadan. Yukarıdan.
Gol peşinde.
Abi be. Yapma.
Büyük çift gol.
Evet beraberliği aldık.
Kale devasa
Abi yapma ya, yapma ya, yapma ya.
had safhada. Havadan vuruş.
Hop.
Kalesini şimdi güven altına aldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. İki oyuncu da çok istekli.
Oğlum yapma.
Meşin tuşların yeri değişti.
Hadi, hadi, hadi. Ha. Abi yapma, yapma, yapma.
Geldi.
Hop. Şu. Çu. Allah Allah la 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 la. Dur rakip.
Kaleye gönderdi.
Abi rakip çok güzel oynuyor ya. Vallahi rakibi.
Gol geliyor.
Hayır.
Beraberlik baskı var.
Yeme. Yemeyeceksin.
Kafayla topu
Yemeyeceksin. Sakin ol. Yemedik.
hala yetişme ihtimali.
Yemedik.
Top direğe çarptı. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Maçın kaleye yapamadığını top yağmuru geldi.
Ah.
İşler karıştı. Şanssız direkten sekiyor. Böyle giderse
Ah be, topu görmüştüm. Hadi 18 saniye. Hadi. Hadi. Sakin ol.
seyirci
Sinirlerine hakim ol.
ceza sahasına
Sinir krizi.
puanı kim alacak?
Çabuk. Şöyle tamam. Hayır, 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 hayır. Hop. Oh, gol. 5 saniye.
Son saniyeler.
Hop. Hadi.
Rakibini şaşırtmak için
Ah be, beraber gitti olsun. Bu maçı da beraber aldık. Bizi çok yordu ya. Terledim bak şu anda ya.
Ders tıklar gitsin ya. Evet. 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 Bir tane beraberlik aldık. Ne yapalım? O kadar da olur yani. O kadar da olur yani. <laughs> Yapma.
Topu kafa, çift gol kullanıldı.
Bu kadar.
Bir gol. Kafayla şut çıkardı.
Abi gel.
Bir mücadele
Gel. Gel abim, yapma yapma yapma.
Ambulans nerede? Drone kaleci basıldı.
Ya öyle ol işte. Çift gol yemezler.
Yağdı. Maç sonu ters yön. Top neredeyse tribünlere gitti.
Ah be. Gol.
Ve gol.
Ve gol.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Ve
Zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk.
ya abi şöyle yapma ya. Hop hadi be. Zıplayacaktım orada tam. Çok. Abi bu beni yener. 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 Bu beni yener mi?
Kullanıldı. Ceza sahasına doğru.
Yener. Yenemezdi.
Beraberlik bozulacak mı?
Gülüyorlar utanmadan. Utanmadan gülüyorsun. Şimdi ben ağzına zıplamasaydık ölüyorduk.
Saniye kaldı.
Zıplamasaydık ölüyorduk. Bayılıyorduk.
Gol, gol.
Seni ben tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Kafa vuruşu geldi.
Ben gobleştim.
Kafayla denedi.
Ben kolay kolay pes etmezim.
Oradan golü var.
Gobleştim.
Can yakıyor. Maç bir küçük kaleye özel.
Hayır be. Bu maçı da alabilirsin.
Hayır, hayır. Kendi kalesine attı. Maç bitmek
Bu maçı yenemedik ama bu maçı da yenemedik.
İşte son
Abi rakip zor taş kafaydı o yüzden. Normal bu taş kafa değil de bu taş kafaya yenildik. Olsun hadi başla.
ve bol
Sağ olsun. Bak göreceksin şimdi şu golleri. Bir tane beraberlik, bir tane. Abi bu adam çok kötü. Ben bunu yenerim ya. Sadece iki kere yenmiş.
Zorlu 90 saniye başladı. Çok hızlı
Abi büyük kafa bitmiş ya. Büyük kafa bitmiş ya.
ve gol. Çift gol geliyor. İki gol birden. Süper güçler oyunun gidişatını değişti. Kaleci yerini aldı. Direkt. Kaleyi dondu.
Hayır. Ya abi ben de mantık yapacaktım. Taktik yapamadık.
Ceza sahasına doğru.
Kırdım.
Kafasıyla vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Oradan golü var.
Seni var ya bayıltırım ha.
Gol geldi.
Ben goblestim.
Gol peşinde.
Seni aşarım bebeğim.
Süper güçler hala var.
Goblestimim.
Hala skor değişebilir. Kalesini gole kapadı.
Recep İvedik'im. Yok Recep İvedik değilim.
Sektiriyor. Süreni güçlüyor. Top ağlarla buluştu.
Seni yenerim.
Yerden gol arıyor. Maçta şimdi son 45 Karışımı bir vuruş oldu.
Arkadaşlar böyle birisine yenildik ama o da ne yapayım yani.
Risk alıyor ve gol için savaşıyor.
Şansa kardeşim. Bir tane de beraberlik aldık.
Şanssız direkten dönüyor.
Pardon. Ben goblestimim baba, gözlere bak. Gözlere bakamıyorsun. Gözlük var ama neyse olsun. Gözlerime bak. Gözlerime bak. Gözlerime. Hop diye bir gol yedik.
Bir kafa golü. Yol şaştı.
Hop diye bir gol.
Gol getirdi. Gol, gol, gol.
Şop diye bir
Gol geliyor.
şöyle bir gol atalım.
Bu nasıl bir gol?
Böyle bir. İşte böyle yapıyorlar abicim. Goblastimim. Hayır, sakın düşündüğüm şeyi yapmayacaksın. Sakın. Sakın. Bak ya, ben dedim yapma. O dedim yapayım, ne olacak?
Arasında gidip geliyor.
Olacak.
Nasıl bir şut?
Hadi 7 fark hadi.
Yerden toparladı.
Hadi. Hadi 8 hadi. 2 gol daha hadi. Hadi. Hadi yavrum hadi. Hadi. Topu bana ver hadi. Hadi. Hayır. 10 fark olamadı. Ama yine de kendi sıkıntı yok da. Estağfurullah. Muga muga hayatta baba bizim bu gençler çok hırslı. Döndü Adana burası. Yendik. Bura Ankara ama.
Bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Bakalım puanımıza kaçmış, puanımız kaçmış. 9. Abi ben ne? Oo, Kaan gelmiş. Takımımız dolmuş abicim. Takım dolmuş. Bakalım. Ben Kaan. Roblastimim. Şu hediyeler gelmiş. Şu hediyelere bakayım. Hepsi boş abicim. Mavi ejder. <laughs> Öncelikle ödüllerimizi alalım. Bunlar nereden geldi? Bunlar nereden geldi abi? Altınları şuradan bir çekelim. Çek abicim. İki kat TP'leri de çek. İki katlar. DP de önemli. Aa, aynen ha, DP. Abi bunu bana yapamazsın. DP önemli asıl. DP mi önemli?
DP önemli. Abi DP kaç? Oo DP 44 dakika. Abi düşüyordum abi yallah. Yallah. Gelsin elmaslarımız. Allah. 9'da 9 stadyum.